Yazık, ne mazi yazık, anlatmaya yoruldum. Sen benden vazgeçince ben o günde vuruldum. Yazık günah ben oysa kardelen gibi, acıyla boy veren gibi. Seni severdim hüznün koynunda, seni severdim hem uyanık hem uykumda seni severdim ve sana rağmen yine severdim. Dolar ipin boynuma, sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlamazsa ki ben her savaş meydanında seni severdim. Sen hırslı korkak savaşçı, aşkı kime satmış hain. Ben her savaş meydanında seni severdim. Yazık, o mazi yazık, bir yalnızlık bir vurgun. Sen benden vazgeçince ben o günde vuruldum. Yazık günah ben oysa pervane gibi, ateşle can veren gibi. Seni severdim hüznün koynunda, seni severdim hem uyanık hem uykumda seni severdim ve sana rağmen yine severdim. Dolar ipin boynuma, sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlamazsa ki ben her savaş meydanında seni severdim. Sen hırslı korkak savaşçı, aşkı kime satmış hain. Ben her savaş meydanında seni severdim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.